Süper Lig Ahmet Çalık sezonunun 36. haftasında Hatayspor ile Trabzonspor karşı karşıya geliyor. Biz de bu maçı PES 2013'te simülasyon yapıyoruz. Trabzonspor bildiğiniz gibi geçtiğimiz hafta Süper Lig şampiyonu oldu. 35. haftada Antalyaspor ile 2-2 berabere kalarak şampiyon oldu ve Süper Lig şampiyonu Trabzonspor'da tebrik ederiz. Ve şampiyon Trabzonspor Lig'de 36. haftada deplasmanda Hatayspor ile karşı karşıya geliyor. Bakalım bu maçta neler olacak. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, video like atmayı unutmayın. Artık videomuza geçelim. 90 dakika Hatayspor vuruşuyla başladı. Traore, Pablo Santos, Ruben Ribeiro, Ribeiro, Ribeiro'dan Bupenza'ya, Boupendza, Boupendza aldı topu. Bupenza'dan Katranis, Katranis orta yaptı. Diouf dokunamadı ve korner Mahmut mu? Korner. Ruben Ribeiro. Ribeiro orta yapıyor. Bir kafa, top dışarıda. Korner kullandı Hatayspor. Top dışarıda. Out. Uğurcan. Trabzonspor simülasyonda puan tablosunda 10 puanla sonuncu sırada, 10 puanla 3. Galatasaray, 12 puanla 2. Fenerbahçe ve 21 puanla lider Beşiktaş ve bayrak kalktı havaya. Munir, Aketola Flavio, Abayet, Mame Diouf'a, Mame Diouf şut pozisyonunda Diouf vuruyor Uğurcan. Uğurcan Çakır. Mame Biram Diouf vurdu. Kaleci Uğurcan kurtardı. Güzel bir kurtarış Uğurcan'dan. Ribeiro. Orta yaptı. Bupenza'ya gelmiyor. Ekuban. Şimdi Anthony Nwakaeme. Şimdi top Trabzonspor'da. Nwakaeme. Nwakaeme aldı. Nwakaeme gidiyor. Nwakaeme. Nwakaeme. Nwakaeme Popov. Gidiyordu Trabzonspor. Hata ama Hatayspor aldı. Şimdi Mame Diouf. Topu oyunda tutan Hatayspor. Diouf. Mame Diouf. Flavio aldı topu. Şimdi Flavio gidiyor. Flavio'dan Djaniny'ye doğru. Djaniny. Trabzonspor atar. Djaniny gol pozisyonu. Djaniny ve gol!
Gol! Djaniny! Trabzonspor Djaniny ile 1-0 önde. Djaniny Tavares. Djaniny'nin golü Trabzonspor 1-0 önde Atatürk Olimpiyat Stadında. Djaniny topu ağlara gönderdi. Trabzonspor'un ilk atağı. İlk atağında gol oluyor Trabzonspor'un atağı. İlk geldiğinde golü buluyor Trabzonspor Djaniny ile. 1-0. Ribeiro. Traore. Pablo Santos. Berat Özdemir. Berat. Berat'tan Djaniny'ye. İkinci gol şansı Djaniny. Top dışarıda Djaniny. İkinci gole yaklaştı Trabzonspor Djaniny. Eğer Trabzonspor bugün bu maçta kazanıp 13 puan yaparsa ikinciliğe yükselecek simülasyon tablosunda. Nwakaeme. Nwakaeme. Şimdi Djaniny'ye, Djaniny bayrak havada. Üst üste pozisyonda Trabzonspor'da ama bu sefer offside. Bilong. Pablo Santos. Katranis. Katranis'ten Diouf'a. Mame Diouf. Mame Diouf'tan Traore. Traore. Traore gitti. Traore çeviriyor. Diouf dokunamadı. Djaniny. Djaniny. Djaniny'den Nwakaeme'ye doğru Popov. Popov'dan Ribeiro'ya. Ribeiro. Ribeiro. Ribeiro aldı. Vitor Hugo. Flavio. Flavio. Bakasetas. Bakasetas gidiyor. Bakasetas'tan Djaniny'ye. Djaniny gol pozisyonunda. Djaniny 2 oldu. 2 oldu. Djaniny. Trabzonspor Djaniny ile 2-0 önde. Djaniny. Djaniny attı. İkinci gol de Djaniny'den. Hatayspor 0, Trabzonspor 2. Djaniny. Djaniny'nin golü işte burada pas. Djaniny'ye geldi. Djaniny vurdu, golü attı. Trabzonspor 2-0 öne geçiyor Hatayspor karşısında. Ribeiro, Traore,
Fenerbahçe Spor Toto Süper Lig 2. Lig'in mesainde Şampiyonlar Ligi'ne ikinci ön eleme turuna başlayacak.
Pablo Santos ve ilk yarı bitti. İlk yarı sonucu Hatayspor 0, Trabzonspor 2 Olimpiyat Stadında.
Kupası'nın planlaması Dünya Kupası'nın 21 Kasım'da başlayacak olması Lig ve Devler
Bakalım ikinci yarıda neler olacak? İkinci yarıya hemen geçelim.
Süper Lig'de yeni sezonsa 5 Ağustos'ta başlayacak.
Sarı lacivertliler lig ikincisi olması halinde Şampiyonlar Ligi ikinci
Ve ikinci yarı başladı Trabzonspor vuruşuyla.
Bunun için de takımın sezon hazırlıkları 15-20 Haziran tarihleri arasında çalışmalara başlaması gerekiyor.
Vitor Hugo. Marlon. Marlon.
Avrupa'da başarı bekleyen Fenerbahçe ilk olarak teknik direktör konusunu çözmek istiyor.
Pablo Santos. Popov.
Jesus, Joachim Löw ve İsmail Kartal gündemdeki isimler olarak öne çıkıyor.
Abayt.
Yönetim daha sonra
Abayt şimdi Hatayspor'da top. Abayt.
sağlamasına hız verecek.
Mame Diouf.
Fenerbahçe Kulübü 115.
Edgar Ye.
yılını videoyla
Edgar. Marlon. Marlon. Marlon'dan Djaniny'ye doğru Billong. Djaniny. Şimdi Ekuban. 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 Billong. Berat. Berat. Şimdi Djaniny'ye. Djaniny. Djaniny aldı. Djaniny. Üçüncü gol kaçtı. Djaniny. Atağa çıkan Trabzonspor. Hatayspor atak bulamıyor.
115. yılını kutluyoruz.
Munir. Kale vuruşunu kullanıyor. Munir'den uzun bir top.
İlgili haberimizi
Adama Traore mi? Flavio. Traore.
gerekirse
Traore. Traore. Ruben Ribeiro. Ribeiro gönderiyor. Uğurcan.
İsmail Kartal öyle bir performans ortaya koydu ki belki sezon başında
Marlon.
yani
Marlon.
biz hoca konusunda
Uğurcan ayaklarıyla gönderdi uzun bir topu.
devam etsin. Yarım sezon
Faul verdi maçın hakemi.
diye bakarız şeklinde bir açıklama geldi.
Abat çıktı. Muhammed Mert oyunda Hatayspor'da. Edgar.
Kartal da dümene geçtikten sonra
Berat çıktı. Trondsen oyunda. Muhammed Mert.
her şey yolunda
Pablo Santos.
Fenerbahçe şimdi kritik
Mame Diouf. Edgar G.
o derbiyi de İsmail Kartal
Mame Diouf. Mame Diouf aldı. Mame Diouf'tan Akomadi offside. İnanılmaz pozisyon offside. Umutlanabilirdi Hatayspor ama offside.
Özel'in görüşü.
Uğurcan Çakır. Sakey. Şimdi Nwakaeme aldı. Nwakaeme. Nwakaeme. Ekuban'a doğru Saçkey. Sakey'den uzun bir top. Diouf. Hüseyin. Hüseyin'den Flavio. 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 Flavio Nwakaeme'ye doğru. Anthony Nwakaeme. Nwakaeme Djaniny. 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 Neler yapıyor bu akşam Djaniny? Djaniny'nin golü 3-0. Simülasyonda 3. golde Djaniny'den. Hat-trick. Djaniny hat-trick. Hat-trick yaptı Djaniny. 3. golde hat-trick. Orta Nwakaeme'den gol Djaniny'den. Djaniny'den hat-trick. Hat-trick Djaniny. Durdurulamıyor Djaniny. 3-0. Nwakaeme'nin ortası. Djaniny'nin golü 3-0.
Top ağlarda. Şimdi Pablo Santos. Muhammed Mert. Muhammed. Muhammed gitti. Muhammed. Muhammed Mert gitti. Muhammed vurdu yerden Uğurcan.
Bir şeye çekme noktasındaki gösterdiği
Uğurcan'dan Kamil'e, Kamil Ahmet Çörekçi. Kamil'den Edgar'a, Edgar. 3-0 önde Trabzonspor. Djaniny. Djaniny Nwakaeme aldı. Nwakaeme Munir. Zayıf, vuruşu zayıf.
Ederek kulübün de büyüklüğüyle doğru orantılı bir hamle yapmak istiyorum derse o hamleyi yapar.
Munir. Ve son düdük. 90+4'te olmadı ama yine de maç bitti. Maç sonucu Hatayspor 0, Trabzonspor 3, Trabzonspor ikinciliğe yükseliyor. 21 puanla lider Beşiktaş. 13 puanla ikinci Trabzonspor, 12 puanla üçüncü Fenerbahçe ve 10 puanla sonuncu sırada Galatasaray. Hatayspor ilk yarıda pozisyonlara girdi ama Uğurcan geçemediği bir pozisyon vardı Trabzonspor'un. Bu akşam Djaniny hat-trick yaptı. İşte burada Hatayspor'un önemli pozisyonu bu. Başka önemli pozisyonu yok. En tehlikeli bu şutu bu Hatayspor'un. 24'te işte Flavio böyle verdi. Djaniny karşı karşıya Munir'le vurdu ve Trabzonspor'u 1-0'a geçiren golü attı Djaniny.
Oluştu ve onu başardı. Bu anlamda
Ve ikinci golde böyle geldi. Bakasetas verdi. Djaniny ikinci golü attı ve Trabzonspor 2-0 öne geçti.
Alıyoruz. Basketbolda özellikle kulüpler bazında büyük başarılar elde ediyoruz.
Ve 80. dakikada ortayı Nwakaeme açtı. Djaniny'ye hat-trick getirdi. Bu golle birlikte Djaniny maçtaki hem son sözü söyledi hem de hat-trick yaptı. Trabzonspor 3-0 kazandı ve biz de artık bir videomuzun daha sonuna geliyoruz ve aranızdan ayrılıyoruz.
İyi bayramlar diliyoruz. Özellikle kulüpler bazında.